Selam değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğru portre çizimi nasıl olur onu adım adım çizerek uygulamalı olarak göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sizler için hazırlamış olduğum eskizin üzerinde doğru portre çizimi nasıl olur onu sayılarla ve şekillerle ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bir daire çiziyoruz. Dairemizi çizdikten sonra dikey ve ardından yatay bir şekilde 4 eşit parçaya böldüm. Hemen akabininde dikey olarak bölmüş olduğum parçalara ilaveten dairenin yarısı kadar bir parça daha ekledim. Böylece 3 eşit parçam oldu. Bunu fotoğrafla da destekliyorum şu anda arkadaşlar. Bakın 3 eşit parça. Şimdi çerçeve içerisine alalım. Yani bir dikdörtgen oluşturalım. Eni 2, boyu 3 kareden oluştu. Şimdi ayırmış olduğum o 3 parçanın her birini tekrardan 3 eşit parçaya bölüyorum. Yani elimde 9 eşit parça oluyor dikey olarak. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Dikey 9 eşit parçam oldu. Şimdi burnu çizmek için dikey olarak çekmiş olduğum çizginin sağ tarafına bir tane kare çiziyorum. Aynı şekilde sol tarafına da kare çizeceğim. Evet, kare oldu. Çizmiş olduğum karenin 3 bölü 2'sini alıyorum. Yani iki parçasını aldım. Sol taraftan da aynı şekilde 3 bölü 2'sini alacağım. Karenin 3 bölü 2'sini alıyorum.
Böylece burnumun büyüklüğü, yani genişliği ortaya çıkmış oluyor. Şimdi yukarıya doğru çizgilerimi çekiyorum. Bu çekmiş olduğum çizgiler gözlerin başlangıç, yani göz kanallarının başlangıç yeridir. Bunu fotoğrafla da destekliyorum arkadaşlar. İyi bakın. İki kare, her birinin 3/2'sini aldım. Dikey olarak çizgilerimi çekmiştim. Şu an yatay olarak gözün başlangıç çizgilerini, yani bitiş çizgilerini çektim. Şimdi yatay dikdörtgenlerimi oluşturacağım. Bu oluşturacağım dikdörtgenin eni bir burun kadardır. Yani burnun dikdörtgeni kadar oluyor. Eğer biz gözü de kare olarak düşünmüş olursak arkadaşlar, göz de yani bir kare olarak düşünürsek gözü de 3 eşit parçaya bölüyoruz. Yukarıdan aşağı olacak şekilde. Ve onun da 3/2'sini alıyorum. Gözün şeklini çiziyorum şimdi arkadaşlar. Gözün şekli bir badem veya limon gibi olabilir. Yani öyle düşünebilirsiniz. Biraz boşluk bırakıp hemen üstünde göz kapağının çizgisini çizelim. Aynı şekilde diğer gözün de şeklini çizelim. İki göz arasındaki boşluğu belirlemiştik. Yani burnun genişliğine eşitti.
Üst kapakları yapıyorum. Bakın şimdiye kadar hiç bastırmadım. Bundan sonra yavaş yavaş netleştireceğim arkadaşlar. Size tavsiyem, siz de eskiz aşamasında kesinlikle bastırmayın. Çiziminiz, eskiziniz bittikten sonra tonlamaya geçerken artık dilediğiniz kadar, ihtiyaç duyduğunuz kadar bastırabilirsiniz. Evet, çizgileri tekrar aşağı indirdik. Eşit. Gözleri yaptık. Şimdi sıra burunda. Burunda yatay bir dikdörtgen vardı. Onun içerisine de sağından ve solundan eşit boşluklar bırakarak dikey bir dikdörtgen oluşturuyorum arkadaşlar. Bu dikey dikdörtgen nasıl oluşuyor onu söyleyeyim. Şimdi 4 parça vardı orada. Onun iki parçasını alıyorum. Sağına bir parça bırakıyorum. Soluna bir parça bırakıyorum. Yani iki parça elde etmiş oluyorum. Yatay olarak da 3 parça diye düşünürsek aynı şekilde burnun kanatlarına kadar olan kısım bir parça. Geriye kalan iki parça da burnun yuvarlaklığı diyelim. Şimdi dudak çizgilerini belirleyeceğim. İki dudağın birleştiği yer üçüncü parçamın ilk parçasına, yani 3/1'e denk geliyor. Tam ortadan geçen çizgi. Alt dudağın bitişi 3/2'ye yakın olmuş oluyor. Yani ikinci parçayı da 3 eşit parçaya bölersek, yani bölecek olursak onun da iki parçasını almış oluyoruz arkadaşlar.
Evet, dudağın şeklini belli ettik aşağı yukarı. Dudak nerede bitmeli sorusu olursa, yani soracak olursanız, göz irilerinin başlangıç yerleri dudağın bitiş noktalarına tekabül ediyor arkadaşlar. Bu arada dudağın şeklini nasıl yapmamız gerekiyor? Yani bilmeyenler için söylüyorum. Kanatlarını açmış, gökyüzünde süzülen bir martı gibi düşünebilirsiniz. Bu kaş için de geçerlidir. Dudağın her iki çizgisi için de, yani iki dudağın birleştiği yer ve üst dudağın çizgisi için de aynı şey geçerlidir. Sadece üst dudağın çizgisi biraz daha uzakta olan bir martı gibi düşünebiliriz. Yani onu biraz daha küçük yapıyoruz. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Destekledim fotoğraflarla. Şimdi çeneyi çizelim arkadaşlar. Birazdan çeneyi de aynı şekilde fotoğrafla bir göstereceğim sizlere. Çene burundan büyük, dudaktan biraz daha küçük olacak arkadaşlar. Birazdan mor çizgilerle onu da belli edeceğim. Evet, fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çenemizi de çizdikten sonra kaşa geçebiliriz. İki kaşın arasındaki mesafe iki göz boşluğundan daha az olmalı. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ve kaşın şekli de kanatlarını açmış bir martının tek kanadı gibi düşünün. Yani sağdaki sağ kanat, soldaki sol kanat gibi düşünün. Kaşla göz arasındaki boşluk ne kadar olmalı? Kaşla göz arasındaki boşluk bir gözden biraz daha az olmalı arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Özellikle bunu orta noktası için söylüyorum. Kaşın orta noktası için. Çapraz bir şekilde yukarıya çıkıyor ve daha sonrasında hafif bir şekilde de aynı meyille aşağı doğru iniyor. Ve dikdörtgen içerisine alıp oradan size göstereyim. Bakın fotoğrafta da gösterdim. Kaşın başlangıç yerleri kalın ve bitiş yerlerine doğru gittikçe daralıyor arkadaşlar. Şimdi kulağın yerini belli edelim. Kulak normalde profilden baktığımız zaman kaştan başlar, burunda biter. Bunu önce belirteyim. Fakat direkt karşıdan baktığımız zaman bu iş değişir. Yani işin içine perspektif girer arkadaşlar. Perspektif girince ne oluyor? Yani perspektif girince küçülmüş oluyor arkadaşlar. Kaştan başlayan kulak artık gözün üst çizgisinden başlamış oluyor. Burnun bittiği yerden biten kulak da burnun birazcık o bitiş çizgisinin bir tık yukarısında, aşağı yukarı benim kağıdımda 3 milim kadar daha yukarıda başlamış oluyor. Bu arada benim portrem aşağı yukarı gerçek bir insan sureti kadardır. Siz oradan hesaplayın. Şimdi saçın yapısını çizerken arkadaşlar alınla birleşiyor biliyorsunuz ve o çizmiş olduğumuz daireden birazcık daha içeride bitmiş oluyor. Daha sonrasında dış çerçeve, yani saçın et kalınlığını girdiğimizde onu biraz daha yarım parça, yani oradaki o 3/1'lik parçanın yarısı kadar daha ilave etmemiz gerekiyor.
Böylece 3,5 parçamız oldu arkadaşlar. Şimdi diğer kulağı çizelim. Onun yerini de aynı şekilde simetrik olarak aynı yerden başlatıp aynı yerde de bitireceğim. Ve karşıdan çizilen kulak profilde yani yandan görünen kulak gibi değildir. Bunu da belirteyim. Yandan görünen kulak tamam, soru işareti gibi, bu da biraz onu andırıyor. Ama burada çıkıntılar da söz konusu. Fotoğrafta da görüyorsunuz arkadaşlar. Portrenin taslağını aşağı yukarı bitirdik. Boyun çizgisini de yapalım. Boyun çizgileri bize göre soldaki boyun çizgisi parantezi açmış gibi açılan bir parantez. Bize göre sağdaki boyun çizgisi de kapanan bir parantezi temsil ediyor. Omuz çizgileri de aynı şekilde aşağı doğru açılmış bir parantez gibi düşünebilirsiniz. Şimdi tükenmez kalemle netleştireceğim arkadaşlar. Belki telefondan çekildiği için net görünmüyordur. Biraz daha netleştireceğim. Kendimce eksik gördüğüm yerleri düzelteceğim. Şekillerini çiziyorum. Şimdi iki dudağın arasını biraz koyulaştıralım arkadaşlar. Daha net olur.
Bu arada dudak çizimi için dudak videoma bakabilirsiniz. Orada detayları anlattım. Kaş için, göz için videolar çektim. Onları kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Burun ve kulak çizimlerini de yapacağım en kısa sürede. Onları da önümüzdeki hafta içerisinde yayınlamayı düşünüyorum. Saçı da yapalım arkadaşlar. Şimdi saçın kalınlığını da girdik. Dış hatlarını belli ediyoruz. Bu arada yarısı kadar çiziyorum. Diğer yarısını çizmeyeceğim videoyu uzatmamak adına. Sadece kaşı, gözü ve dudağı ve burunu belli edeceğim. Hepsinin yarısını. Tekrar söylüyorum. Kaşın, gözün ve dudağın videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Konu anlatımlı çekimlerini yaptım. Bütün detayları orada anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çizdikten sonra videomu bitirmiş olacağım arkadaşlar. Fakat ondan önce ne yaptık? Onları bir tekrar edelim. Önce bir daire çizdik. Daireyi dikey bir şekilde ortadan ikiye böldük. Ardından yatay bir şekilde tekrardan ortadan ikiye böldük. Daha sonrasında dikey bir şekilde böldüğümüz dairenin yarısı kadar altına ilave ettik. Yani 3 eşit parçamız oldu. Bu 3 eşit parçanın her birini tekrardan üçer eşit parçalara böldük. Böylece 9 eşit parça elde etmiş olduk. Dikey olarak 9 eşit parça. Peki yatay olarak kaç eşit parçamız olmuş oluyor? Yatay olarak da 5 eşit parça elde etmemiz gerekiyor. Fakat bu 5 eşit parçayı elde etmek için dairenin dışına da çıkmamız gerekiyor. Yani dairenin tam ortasını baz alarak 2,5 sağına 2,5 soluna vermiş oluyoruz.
Bir gözün büyüklüğü ile burnun genişliği birbirine eşittir. Bunu unutmayalım. Çene burundan daha büyüktür, dudaktan daha küçüktür. Çenenin genişliği. Dudağın genişliği iki göz irisinin tam başlangıç noktasına denk gelir. Kaşın büyüklüğü gözün büyüklüğünün 1,5 katına yakındır ve her iki ucu da dışarıya taşar. Kulağa yandan baktığımız zaman bir burun kadardır. Fakat önden baktığımızda işin içine perspektif girmiş olduğu için bu değişir. Yani birazcık daha küçülmüş olur. Bu kulağın şeklini önce hafif bir soru işaretine benzetip orta kısmını daha da dışarıya almanız gerekiyor. Dudağın yapısı uzakta, ufukta görünen bir martı şeklindedir. İki dudağın arasındaki çizgi ve üst dudağın çizgisi. Üst dudağın çizgisi daha da uzaktaki, yani ufuktaki martı görünümüne denk geliyor. Biri daha yakın, biri daha uzak. Alt dudağın bitiş çizgisi de martının göğüs kafesine benzemiş oluyor. Bize göre sağdaki boyun çizgisi kapalı parantez, soldaki boyun çizgisi açık parantez. Omuz çizgileri aşağı doğru açılmış birer parantezi temsil eder arkadaşlar. Yüzün şekli genelde armut veya yumurta şeklindedir. Dar kısmı aşağı bakacak, daha geniş olan kısmı da yukarı bakacak şekilde bir yumurta çiziyoruz. Saçın kalınlığı 3 parçadan bir tanesinin yarısına denk geliyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Önden baktığımız vakit özellikle. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.